Hepinize merhabalar dostlar. Bugünkü videomuzda Harvesting rotasını sizlere biraz göstereceğim. Bir farklı çağırdayız bugün. Çünkü yeni bir tane G M bir karakter aldık. Ee, bunu tamamen kız arkadaşım için aldım. Daha doğrusu beraber aldık. Ee, o zaman geçirecek bunda. Daha premium vesaire zaten daha eklemedik. Hem onun için biraz daha öğretici hem de sizin için biraz daha bilgilendirici bir video olsun istiyorum. Şimdi harvesting rotası yapacağız. Hemen kısadan hızlıdan başlayacağız. Daha Haggard'da harvesting rotası hemen. Herbalizmle aynı bu arada. Herbalizm ve harvesting rotaları aynı, bilginiz olsun. Hemen şöyle tonumuzu bastığımız itibaren şuradan ton etrafında bir tur dönüyoruz. Burada döndüğümüzde bu etrafta çıkıyor. Harvesting ve herbalizm rotaları aynı olduğu için iki rotasyon içinde, daha doğrusu iki meslek içinde geçerli. Ardından buradan ben çıkıyorum. Arkadaşlar buradan heykelin arkasından dönüyorum. Bakın şunlar zaten herbalizm verbainler. Şurada çıkabiliyor su kenarlarında. Buradan karşı ormana doğru gideceğiz. Karşı ormana doğru giderken etrafımıza her türlü bakıyoruz. Bu alanlarda yine harvesting ve herbalizm çıkıyor. Buradan köprüden geçiyoruz. Köprüde benim izlediğim rotasyon herbalizmi çok fazla kullandığım rotasyonlardan biri. Ee, ve benim de işime yarayan rotasyonlardan. Bana göre en iyi rotasyonlardan biri. Buradan sağ tarafa gidiyoruz. Çünkü sol tarafa gidersek sağ tarafı çok geç çekliyoruz. Çeklediğimizde de burada tam olmuyor. Biz şimdi buradan aşağı doğru şu şekilde iniyoruz. Bu alandan yukarı doğru çıkıyoruz. Tabi bu alandayken bakın solda herbalizm var. Onun yerine harvesting çıkıyor. Bu alana da bakıyoruz. Sonra yukarı doğru çıkıyoruz. Bu time'lar zaten işimize yaramıyor. Tek toplanımlık. Sonra buradaki şu köşeyi kontrol etmemiz gerekiyor. Ağaç altını. Burada çıkıyor. Şu an bayağı büyük ihtimalle toplayan var. Hiç denk gelmedi. Ardından burayı kontrol edip aşağı iniyorum ben. Sonrasında burada çıkanlar var. Vervain'lerin yanında çıkıyorlar. Ve büyük ihtimalle bayağı bir toplayan var. Şu an hiç tane, bir tane bile görmedik. Buradan yukarı devam ediyoruz. Bir tane onion çıktı. Şu an premium olmadığı için toplamayacağım ama bir tane onion burada var. Yani farklı Zucchini pepper da çıkıyor burada. Oradan sonra artık yukarıya burayı çektiğimiz için bu alandan dümdüz gidiyoruz. Pepper çıktı mesela. Bu pepper'ı alırım ben. Premium suzun farkında görelim. Şu an yirmi ikide başladık. Bu karakterin harvesting otuz level. Şöyle göstereyim sizlere. otuz level üstü.
Premium olduğu için bayağı uzun sürüyor. Çünkü Preparation bonuslarına baksana arkadaşlar. Yani Harvesting speed yüzde yirmi. yüzde on kendi bonusu var. yüzde on silahtan geliyor. Oyun sesleri benden çıkmış. Ben diyorum neler, neler geliyor böyle. Evet, bunu topladık. yirmi iki on yaklaşık bir dakikada topladı. dört parça pepper'ı bir dakikada topladı. Tabii premiumsuz olunca bu şekilde uzun sürüyor. Oradan rotasyondan burayı çekledik zaten. Bu köşeden gidiyoruz burayı çekleyerek. Ormanı tamamen bir çekliyoruz. En fazla bu tarafta çıkıyor zaten. Bu aşağı inişte çıkıyor bir tane. Rüç ya da pepper genelde çok çıkıyor burada. Bunlara çok yaklaşmayın. Çok tehlikeliler kendileri. Buradan devam ediyoruz. Şu taş dibinden devam ediyoruz. Şu köşede çıkabiliyor. Bütçemiz ya da herhangi bir şeyimiz. Çok fazla şu an herbalizm toplayan olmadığı için çok fazla herbalizm var. Sonra, ondan sonra bu ortaya doğru geliyoruz. Ortaya doğru geldiğimizde şu alanlarda çıkabiliyor. Kaç kişi harvesting topluyor acaba şu an? Yani harvesting hiç görmedim bile. Asparagus var bir tane burada. Gerek yok toplamaya. En sonunda buraya geldiğimizde, bu rotasyonun burasına geldiğimizde çıkarsa burada çıkıyor zaten. Sonra tornumuzu atıyoruz. Sonra yeniden tornumuzu dolaşıp tekrardan bu sefer pepper gelmiş. Pepper'ımızı topladık tondaki. Şu an yine buradan dolaşarak gidiyoruz. Aynı şekilde şimdi çöl tarafına dolaşacağım ben. üç tane dolaştığım yer var benim. Buzul, buz tarafına dolaşmıyorum. üç tane dolaştığım yer var. Onları dolaşıp sonra camp atıyorum. Buradan hemen yukarı doğru çıkıyoruz. Bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Siz çok fark eden bir şey olmaz orada. Bu alana doğru değil, bu alana doğru gidiyoruz. Bu ağaçların diplerini kontrol edeceğiz. Genelde zaten ağaç diplerinde çıkıyor bunlar. Ağacın, ağaçların olduğu yerlerde. Diğer herhangi bir çölün ortasında vesaire çıkmıyorlar. Aynı konumlar herbalizm için de geçerli bu arada. Bunları kontrol ettikten sonra karşıya gidiyoruz. Buraya da bakıyoruz. Ardından direkt buradaki ağaç yerine gidiyoruz. İlerle, ilerleyen yerlere gitmeye gerek yok. Oralarda hiç ağaç yok çünkü. Çıkıyorsa buralarda. Genelde bu ağaçların üstünde bakla olarak çıktığı için görünmüyor ama yani çıktığında yerde bazen çıkabiliyor. Ardından direkt karşıya gideceğiz.
Bazı yerleri hızlandıracağım. Konuşmadığım, bir şeyler anlatmadığım yerleri hızlandıracağım ki videomuz uzun olmasın o kadar. Hemen bu alanı tarıyoruz. Bu alanı tararken de bakıyoruz etrafa. Yani kaç kişi topluyor acaba şu anda? Yani hiç görmedim. Çok nadir görüyorum. Zütçü mutçu bir şeyler. Bir kere iki tane pepper bulduk. Kaç kişi şu an acaba topluyor? En sonunda buraya geliyoruz, bu alana. Bu alana geldikten sonra burada da yoksa zaten tonumuzu atıyoruz. Önümüzde bir tane asparagus var zaten. Döndük hemen yine bir tonumuza bakıyoruz. Var mı yok mu? Sonra yeniden sağ taraftan ilerliyoruz arkadaşlar. Buradan yine etrafa bakarak gidiyoruz. Suya yaklaşıyoruz. Suyun burasında çıkıyor çünkü. Şu, şu alanda, şu gösterdiğim alanda çıkıyor. Orada çıkınca hemen onu alıp sonra buradan yolumuza devam edebiliriz. Bu nehirde çıkıyor. Burada mushroom var, görüyorsunuz. Sonrasında şu ağaç aralarında, ağaç içlerinde çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geliyoruz buraya. Şu alanı şöyle bir tarıyoruz. Sonra buradan yukarı doğru dönüyoruz. Sonra önümüzde bir limon var. Bu buradaki sırada çıkıyor. Burada giderken bir sağa doğru bakın, bir sola doğru bakın. Çünkü solda çıkıyor. Bazen ekranınızda görünmüyor ismi. Biraz resmi renderlanmıyor. Buradan biraz daha su nehre yakın yürüyoruz ki nehirde çıktıysa onu görebilelim diye. Çünkü şu ortalarında şuralarda çıkabiliyor. Burada sadece herbalism var. Bu alandan direkt aşağı doğru şimdi iniyoruz. Şu alandan devam ediyoruz ki buralarda çıkabiliyor. Şimdi şu önümüzdeki alanda çok fazla çıkan, çıktığı yer yok. Bir tane bir önümüz var. Bu alanda çıkıyor çıkarsa. Sonra buradan yukarı doğru gideceğiz. Buradaki rotasyonu bir sağlı ilerleyerek bir sollu ilerleyerek yapabilirsiniz. Çünkü şuradaki nehir içinde de bazen atıyor. Bir iki tane atıyor bunun içine de. Ama orada çok atmıyor. Bilginiz olsun. Şurada bizim asparagusumuz var. Mushroom var. Sonra buradan yine biraz sağlı yapıyoruz. Çünkü biraz nehrin içini görebilirim diye. Bakın garlic var burada. Bunun yerine Rüzutçu da atabilir buraya. O yüzden buraya dönüyoruz zaten. Sonra yeniden düz rotasyona dönüyoruz ağaçların içine.
Şimdi bu tarafta olmayacağı için biz artık biraz da nehre yakın yürüyoruz. Nehre yakın, nehrin içinde var mı ona da bakıyoruz. Biraz da sollu bakıyoruz. Limon, garlic var buralarda. Bu alandan sonra zaten bu, buranın içinde yok. Buradan direkt karşıya geçiyoruz. Bir yandan da gözümüzü nehre çeviriyoruz. Nehirde varsa zaten onu alacağız. Sonra geliyoruz. Burada da yoksa artık burada rotasyonumuz artık bitmiş oluyor. Yine bir tonumuzu kontrol edip camp'imizi atıp devam ediyoruz bu şekilde. Ben üç yer şeklinde dönüyorum. Bazı arkadaşlar sadece orman dönüp camp atıyor. Etrafı temizliyor. Diğer çöl şey çıkan yerleri yok. Ama oralarda da çıktığı için yani oralarda yakalama şansınız yine yüksek. Bu videoluk bu kadar da kısa bir rotasyon videosu olmasını istedim. Bazı yerleri hemen hızlandırıp geçeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.